Alanya'daki terör protestosuna işte bu görüntüler damga vurdu. Eylem aslında sakin başlamıştı. Yaklaşık bin kişi P K K saldırılarına tepki göstermek için yürüyüşe geçti. Hükümet meydanından başlayan yürüyüş Mola Kavşağı'nda polis tarafından engellendi. Bu da tansiyonu yükseltti. Polis bariyerini aşan kalabalık H D P ilçe binasına yöneldi. Bir süre burada slogan atıldı, ardından binaya Türk bayrağı asıldı. Asıl olay İskele Caddesi'nde yaşandı. Karşıt görüşlü gruplar burada karşılaştı. Taşlı ve sopalı kavgada bir polisin burnu kırıldı. on beş kişi çeşitli yerlerinden yaralandı. Birçok dükkanda maddi hasar oluştu. Polis gerginliğe müdahale etmekte oldukça zorlandı. Çevik kuvvet zaman zaman biber gazı kullandı. Kavga tam bitti derken bir kişinin öldüğü iddiaları ilçeyi tekrar karıştırdı. Her şey en başa döndü. Olayların yeniden tırmanması üzerine Antalya'dan takviye ekip istendi. Jandarma ekipleri de bölgeye destek amacıyla gönderildi. Bu arada olay yerine gelen Alanya Kaymakamı Hasan Tanrıseven kalabalığı yatıştırmak istedi. Ona da tepki vardı. Öfkeli kalabalığın arasında kalan Tanrıseven, Toma'nın müdahalesini engelledi. Daha sonra megafonla kalabalığı yatıştırmak istedi. Gündüz başlayan gerginlik akşam saatlerine kadar sürdü. Kalabalık bir süre slogan attıktan sonra dağıldı.